Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Fiyatın 0,01 dolara vurması için ne kadar LUNC yakılması gerekiyor? Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bağımsız bir doğrulayıcı, Terra Classic topluluğunun 0,01 dolara ulaşması için 2 trilyon LUNC'u yakması gerektiğini belirtti. Terra Classic topluluğu, ITO'nun fiyatını desteklemek için yakma yoluyla LUNC arzını azaltmaya odaklanmaya devam etti. Yakın tarihli bir tweette, bağımsız bir LUNC doğrulayıcısı, LUNC to the Sun, LUNC, Twitter tanıtıcısı @LUNC, topluluğun token fiyatını 0,01 dolara çıkarmak için yakması gereken LUNC sayısını ortaya koydu. LUNC'ye göre Terra Classic topluluğu, token başına 0,01 Amerika Birleşik Devletleri doları olan fiyat hedefine ulaşmak için arzın %30'unu temsil eden devasa 1,2 trilyon LUNC yakmak zorunda. LUNC'nin analizine göre, LUNC arzının %30'unu yakmak, varlığın toplam arzını 4,81 trilyona düşürecek. Ayrıca LUNC, LUNC'nin 0,01 dolar fiyat hedefine ulaşmasını sağlamak için 48 milyar dolarlık bir piyasa değeri hedefliyor. LUNC bir tweette, LUNC topluluğu, LUNC dolarının %30'unu 0,01 dolarda görmek için yakmalıyız, ancak hepimiz aynı hedef için çalışmalıyız, yanıklara odaklanmalıyız, dedi. LUNC Classic doğrulayıcı, hedefe ulaşmanın zorluğunu anlasa da, hedefi vurmanın tüm Terra Classic topluluğunun taahhüdünü gerektireceğini vurguladı. LUNC sahipleri staking'i seçiyor. LUNC to the Sun, ayrıca toplumu devam eden yakma kampanyasını hızlandırmak için önerilerde bulunmaya çağırdı. Pek çok meraklı, LUNC stake etmenin, topluluğun dolaşımdaki arzı azaltmak için en iyi şansı olacağını öne sürdü. Ancak LUNC, kullanıcılar kripto para birimini 21 gün sonra bu staking havuzlarından çekeceklerinden, staking'in token arzını azaltmak için uzun vadeli bir çözüm olmadığını söyledi. Ekim ayında Terra ekosistemini canlandırmaya odaklanan bağımsız bir grup olan Terra Rebels, yanıkları hızlandırmak için merkezi olmayan uygulamalar yoluyla yardımcı programlar oluşturmaya ihtiyaç olduğunu belirtti. Devam eden LUNC yakma kampanyası. LUNC Penguins'ten alınan verilere göre 36 milyar LUNC tedarikten yakıldı. 24 saatlik işlem hacmiyle dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance, devam eden LUNC yakma kampanyasına büyük katkı sağladı. Borsa, LUNC ticaret faaliyetlerinden elde edilen ücretlerle 20,1 milyar LUNC'yi başarıyla yaktı. LUNC yanık vergisi, tüm Terra Classic on-chain işlemlerinden %1,2 vergi kesmek için uygulanan bir girişimde LUNC arzının azaltılmasına yardımcı oldu.
LUNC Penguins'ten alınan veriler, 11,12 milyar LUNC'nin yakılmasından vergi yakmanın sorumlu olduğunu gösteriyor. Binance ve Burntake'in yanı sıra LUNCDAO, Terra Casino ve Luna Station 88 gibi bağımsız projelerde Terra Classic'in yakma kampanyasını destekledi. Basın zamanında, LUNC, kripto pazarındaki geniş satışların ardından son 24 saatte %8 düştü. CoinGecko verilerine göre LUNC 0,000 14.407 dolardan el değiştiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.